Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kuru maya deneyi yapacağız. Bu deneyimizde mikroskobik canlıların solunumları sonucu çıkardıkları karbondioksit gazını gözlemleyeceğiz. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Bir paket kuru mayamız var. 4 adet küp şekerimiz var. Bir tane balonumuz var. Bir miktar ılık suyumuz var. Şimdi deneye başlayalım. Öncelikle Erlenmeyer'imizin içine bir miktar ılık suyu alıyoruz. Sebebi mikroskobik canlıların ılık ortamda üremeleri, soğuk veya sıcak ortamda olmazdı. Daha sonra içine bir miktar küp şekerini atıyoruz. Şekeri atmamın sebebi de mikroskobik canlılara besin olabilmesidir. Daha sonra şekerlerimizin çözülmesi için karıştırıyoruz. Daha sonra mikroskobik canlılarımız olan mayalarımızı Erlenmeyer'in içine ilave ediyoruz. Daha sonra karıştırıyoruz. Şimdi balonumuzu Erlenmeyer'in üzerine Erlenmeyer hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi balonumuz inik durumda. Mikroskobik canlıların ortama karbondioksit gazı vermesi sonucu balonumuzun şişmesini gözlemleyeceğiz. Bunun için yaklaşık 15 dakika kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balonumuz şişmiş durumda. Bunun sebebi de az önce açıkladığım gibi mikroskobik canlıların solunum sonucu ortama karbondioksit gazı vermeleridir. Ortama çıkan bu karbondioksit gazı bizim balonumuzu şişirmiştir.